O yüzden şunları, şunları bir ponçikleyelim.
Nasıl saksı kıracağız? Direkt yere yatırıp vursak şununla. Olur mu?
<laughs> Olmaz. Biraz kurumuş bak ama altı yaştır bak şimdi.
Hı, çok inceymiş bunun plastiği.
Şunları da yok edeceğiz. Uzunları koparacağız.
Kökleri çıkmış.
Kökümüz kalmasın. Taze bitsin yani, o yüzden kesiyoruz.
Hmm.
Hatta bazılarını da unuttum ben, bir şey olmaz ama ya. Gördün mü?
Aa, çok güzel.
Biraz daha eşmen lazım orayı.
Eşelim hemen. Böyle mi çıktı?
Ne öyle mi çıktı?
Aa, güzel, kökleri falan da iyi.
Hı. Çıkar çıkar. İyi mi?
Çok güzel.
Düzen diyorum, düzen.
Düzeni çok iyi.
Getir suyu, can suyu veriyoruz.
Hemen can suyu. Evet, şu aşama can suyu aşaması arkadaşlar. İlk ekimde can suyumuzu böyle veriyoruz. Oo. Kaç santim aralıklarla yaptık?
ellişer santim. Çit olacağı için ellişer santim.
ellişer.
İsteyen birer metre yapar, bir buçuk metre yapar.
Bahçe çeşidi olacak.
yirmi metre büyüyor bunlar.
yirmi metre.
Evet. Limon servi ağacı.
Çit kaç senede çit olur?
Adı üç yıla çok çabuk büyüyor.
üç yıla.
Şu an küçükler beş altı aya bir altmış seksen santime gelir. Ondan sonra çok hızlı büyüyorlar.
Of. Ne ağacı bu?
Limon servi.
Limon servi.
Evet, isminin gelme sebebi de sarı olması ve yaprağını kopardığında limon kokması.
Aa, bakayım.
Kopardığında daha iyi olmaz.
Ha, şimdi koparmak istemiyorum açıkçası. Şöyle hafiften.
Kokar yani, o kokusu da var büyüyünce.
Oo, resmen limon kokuyor.
Ya. Evet, toprağımızı verelim.
Hmm, toprağa koyarken öyle mi yapmak lazım?
Biraz sık olmasında fayda var. Diğer ektiklerimi göster. Göster. Ya suyun çekmesi gerekiyordu da ben biraz acele ediyorum şimdi. Çünkü daha zamanım yok.
Aa, çok iyi oldu.
Bir de böyle e, ona alan yapmalıyız su için.
Su alanı, daire.
Evet, daire şeklinde.
Daire şeklinde.
Onları da gösterirsin.
Bunu herkes yapabilir mi bu şekilde? Ekmeği, ekim işini yapar.
Tabii canım, niye yapamazsın? Ben yapabiliyorsam.
Önemli olan şey o zaman, can suyunu verdikten sonra bir de kendi etrafında bir havuz oluşturuyorsun. Su toplasın diye.
Evet. O önemli.
Evet, şimdi zaten yapacağız. Siz de göreceksiniz arkadaşlar.
Şu diplere dikkat etsinler.
Dip kısımlara.
Hı hı.
Neden?
Burası ağacın aşılı yeri.
He.
Aşısızlar varsa sıkıntı yok.
Bunun mesela şeklini ayarlamak için yanına bir çubukla bağlamak,
Bağlamak gerekiyor tabii. Dik, dik büyümesini istiyorsak dimdik.
bağlamak lazım değil mi? Dik büyümesini istiyorsak.
Evet.
Mesela şurada bir tane var galiba. Şöyle yanına bir tane yapmış. Sen yapmışsın bunun yanına bir tane. Şimdi bunlar da ekilecek arkadaşlar. O güzel oldu.
Su verebilir misin biraz? Islatalım, şekil oluşturuyorum çünkü böyle bak. Şuraya sık. Güzel. Gördün mü?
Ha evet.
Tamam. Dur dur dur. Taşırma suyu.
Hmm, biraz fazla mı yaptık? Ne yaptık?
Taşırdım.
Gaza geldim.
İstediğimiz her şekli verebiliyoruz buna.
İsteyen karede yapsın.
Her şekil diyorum ya. Gördün mü?
Toprağa ne kadar eşmek gerekiyor? Yani yandakiyle ay.
O kendi boyutuna kadar şöyle yirmi santim.
Hmm.
on sekiz yirmi santim.
Yani yandakiyle aynı şeye gelecek şekilde.
Hı hı.
Çok güzel görünüyor.
Şekli bozuk olmasın.
Evet.
Daha sonra ben buna yeni toprakla güzel şekiller vereceğim.
Hmm. Etrafına.
Tabii.
Şu boşluklara çim atmaya gerek var mı?
Hangi?
Şu arada kalanlara yok değil mi?
Yok canım, hiç gerek yok.
Zaten çit olacak, üzeri şey olacak.
Kendi çit olacak zaten.
Aa, çok güzel.
Çimlerimizi de göster.
Evet arkadaşlar, sizlere çimlerle, çimler hakkında da bilgi vereceğiz. Şu an çimlerimiz ekildi. Bir sonraki videomuzda çim ekimi hakkında sizlere bilgi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Videolarımız devam edecek. Hoşça kalın.
Oldu mu? İşte toprak. Şurada kök mü var?
Ağacın kökü olabilir.
Sıkıntı yok. Biraz yaş ya toprakta. Süper. Biraz ıslatıyorum böyle ben.
Hmm, niye satıyorsun?
Kendine gelsin.
Hmm.
Hizaya bak bakalım. Şöyle yandan. Hı?
Evet, hizası tam. Güzel bir hiza. Sen de bak da ona göre karar ver. Sonra pişman olmayalım.
Niye pişman oluyoruz ya? Aynı büyüyecek zaten.
Yesin biraz.
Hı hı.
Diyor bana. Yani bir buçuk metre.
Oo, bir buçuk metre.
Bir buçuk metre yeter. Ondan sonra başından kestiğinde yanlara verecek. Anladın mı? Çit oluyor öyle de. Her başından kestiğinde ağaç kendini sağdan soldan vermeye başlıyor.
Yani ne vardı önüne? Onunla ilgili bir söz vardı sanki.
Ne gibi?
Sen benimle üstümden kesersen ben sağdan soldan çıkar gene büyürüm.
Evet.
Öyle bir şey. Sen geçen öyle bir şey biri diyordu.